Merhaba canlar. Harika bir Hıdrellez'i ne yaptık? Hep beraber geride bıraktık. Ve bugün Perşembe, bolluk bereket günü. Ve ne yapacağım? Birazcık Theta Healing ile ilgili size bolluk ve bereketle ilgili his yüklemeleri yapacağım. Ayrıca alanımızı, bedenimizi, hayatımızı nazardan, psişik saldırıdan, psişik kancalardan, kararsız ruhlardan korumak için de ufak tadımlık bir Theta Healing çalışması yaptıracağım. Theta Healing Amerika'dan gelen bir sistem ve kurucusu Vianna Stibal ve dünyada yüz yetmişten fazla ülkeye yayılmış, otuz senedir herkes tarafından sürekli olarak takip edilen, uygulanan muhteşem bir sistem. Bu sistemde eğitimde öğretiyoruz tabii ki bunu, bir meditasyon yapıyoruz ve meditasyonla zihin dalgalarımızı teta seviyesine çıkarıyoruz. Ve teta seviyesi aynı zamanda anda değişim ve dönüşümlerin e, olduğu, bilinçaltına ulaşabildiğimiz, orada bizi engelleyen kök inançları değiştirebildiğimiz mucizevi bir frekans. Ve bu üç günlük eğitimde beden okumaları yapıyoruz, çakralarımızı ne yapıyoruz? Tıkalı olanları, blokajları olanları dönüştürüyoruz, uyumlu ruh eşimizi hayatımıza çağırıyoruz. Nasıl manifest yapabiliriz teta seviyesinde onu gösteriyoruz. Varoluşun yedi seviyesi, gençlik ve canlılık çalışmaları ve e, tabii ki korkularımızın, öfkelerimizin kaynağına inip onu teta sistemiyle kök inançlarımızı nasıl buluruz, nasıl değiştiririz onlara bakıyoruz. Bilinçaltımızda teta seviyesine göre dört inanç seviyesi var bizi engelleyen. Birincisi özbenlik seviyesi. Yani çocuklukta bilinçaltımıza işlenmiş olan enerjitik kök inançlar bizi engelliyorlar. Aileden almış olabiliriz, öğretmenden almış olabiliriz, komşudan almış olabiliriz. İkincisi genetik seviye. Yani atalardan aldığımız bizi engelleyen kök inançlar. Üçüncüsü geçmiş seviye. Yani e, tüm geçmiş e, hayatlarda ve ortak bilinçten alabildiğimiz enerjitik e, bizi engelleyen inançlar ve ruhsal seviye. Hepsini ne yapıyoruz? Tek tek anlatıyoruz. Kas testiyle nasıl bilinçaltımızla bağlantıya geçeceğimizi anlatıyoruz. Evet, kısaca artık tanıttım. Şimdi ne yapacağız? Ben gözlerimi kapatıyorum. Sizler de kapatın lütfen. Ve ben teta seviyesine çıktığımda o anda değişim ve dönüşümlerin olduğu, o mucizelerin olduğu seviyeye siz de çıkmış oluyorsunuz. Ve istediğiniz cümleleri aldım, kabul ettim ya da evet deyin lütfen.
Evet, bu mucizevi bolluk ve bereket gününde para mıknatısı olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Bu muhteşem bolluk ve bereket perşembe gününde servetinin sürekli olarak artmasının mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Ve gelirinin sürekli olarak artmasının, zengin olmanın, ailenin ilk milyarderi olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Harikasınız. Ve devam ediyoruz tabii ki. El üstünde tutulmanın, gittiğin her yerde sultanlar gibi karşılanmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Alacaklarının sana kolaylıkla ve hızla gelmesinin, davalarının senin lehine sonuçlanmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Borçlarını kolaylıkla ödemenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu bilmek ister misin? Her türlü hayırlı kaynaktan sana kolaylıkla paranın gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Çok şanslı olduğunu ve eline attığın her işte şansın, paranın, servetin sana doğru aktığının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun mümkün olduğunu bilmek ister misin? Mücevherler almanın, ayakkabılar, çantalar almanın, istediğin her şeyi almanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Gençlik ve canlılık kromozomunun aktive olmasının, yüzünün, cildinin, saçlarının, her yerinin pırıl pırıl olmasının ve yaşam enerjisiyle dolup taşmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Ve aura aranı, alanında bir koruma kalkanının olmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Nazara, göze, psişik saldırıya, psişik kancalara geçirmez olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin?
Olumsuz söze, olumsuz bakışa, dedikoduya, fesat enerjisine geçirmez olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Ve bu manyetik aura kalkanıyla bir hafta boyunca sana gelen tüm negatiflerin lere karşı geçirmez olduğunu bilmek ister misin? Ve bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Ve şimdi hepsi yaşam alanına, D N A'larına, hücrelerine, organlarına hepsi yağıyor canlar. Harikasınız. Ve şimdi yavaş yavaş gözlerimizi açıyoruz ve mümkün olduğu zaman biraz su için ve bütün bu enerjilerin tadını çıkarın canlar. Evet, Teta'yla ne yaptık? Güzel bir his yüklemesi ve nazardan korunma yaptık. Siz de kendinize ve sevdiklerinize her konuda seanslar açmak istiyorsanız, kendinize uygulamalar yapmak istiyorsanız, uluslararası geçerli sertifikanızı almak istiyorsanız on üç, on dört, on beş Mayıs Salı, Çarşamba ve Perşembe akşamı üç akşamda eğitime katılmanız gerekiyor. Türkiye saatiyle on dokuz on beş yarım arası sizleri bekliyorum canlar. Daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a lütfen mesaj atın canlar. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a lütfen mesaj atın canlar. Öpüyorum.